Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz sokak köpeklerine ne olacak? Çok merak ediyoruz. Ee, bir taraftan üzülüyoruz, bir taraftan merak ediyoruz, bir taraftan da bizi galyana getirmeye çalışan da bir topluluk var. Maalesef ki hani e, köpekleri idam edecekler, asacaklar, öldürecekler, işkence edecekler. Onları işte e, uyutacaklar gibi bir topluluk da var. Bunları söyleyen bir grup da var. Ama şunu söyleyebilirim, ben henüz hiçbir devlet yetkilisi ağzından sokak köpekleri toplanıp öldürülecek, biz bunları öldüreceğiz, uyutacağız, bunların hepsini uyutacağız diye bir kelime duymadım. Açık bir şekilde bunu duymadım. Yani duymak da istemiyorum. Umarım duymayız. Arkadaşlar sokak köpekleri ne olacak? Sokak köpekleri e, şu anda iki bin yirmi dört yılında yaşıyoruz. E, böyle bir zamanda köpeklerin uyutulması, öldürülmesi, yani uyutulması, öldürülmesi demek, e, böyle bir şeyin söz konusu olabileceğini ben zannetmiyorum, düşünmüyorum. Bu kadar cani olamayız. Bu kadar e, vicdansız insanlar olmayız, olamayız. Hani halk olarak da böyle olamayız. Biz Türk halkıyız. Veya devlet büyüklerimiz de bunu yapmazlar. Zannetmiyorum. Şu tamam, eyvallah. İçimizde illaki bir tane, iki tane de olsa e, işe yaramayan hani böyle salak adam çok fazla var. Tamam, bunlar belki işkence edebiliyorlardı. Çok kez gördük, şahit olduk. Doğru. Ama böyle bir şeyin olacağını ben zannetmiyorum. Şimdi arkadaşlar sokak köpekleri için ne yapabiliriz? Biz ne yapabiliriz? Devletimize tamam bir yük var. Devletimiz bu sokak köpekleriyle alakalı çalışma sürdürüyor. Ama bizim de bir çalışma sürdürmemiz lazım. Biz halk olarak, millet olarak, insan olarak bizim bir çalışmamız olması lazım. Ama kesinlikle ve kesinlikle size şunu ifade etmek istiyorum. Önce yanlış yaptıklarımızı düzeltmemiz lazım. Yanlış yaptığımız ne var? Buna bir bakmak lazım. Arkadaşlar ben sokakta geziyorum, dolaşıyorum, köpeğimi çıkartıyorum, gezdiriyorum, çocuğumla geziyorum. Şuna çok kez denk geldim ve bunu biliyorum. Hatta bunu biz de yaptık zamanında. Kaplara su koyduk, mama koyduk, kenarlara bıraktık. Kışın onlar yağmurda ıslanmasın, üşümesinler diye çadır yaptık. Veya yazın e, rahat olmaları için yine gölgelik alanlar oluşturduk. Önlerine kaplarla yemek, su koyuyoruz devamlı. Aslında içimizden gelen iyilikle bunu yapıyoruz. E, yapıyorlar, herkes yapıyor. Aslında kötülük yapıyoruz. Arkadaşlar bakın burada biz bu köpeklere yanlış yapıyoruz. Yani bunu fark etmemiz lazım. Neden yanlış yapıyoruz? Yani yanlışlık bir durum yok. Değil mi? Biz öyle diyoruz aslında bakarsan, evet, ama yanlış. Neden yanlış? Arkadaşlar köpeklerde bir içgüdü var. Ee, köpeklerin yaşama e, içgüdüsü var. Köpekler diyor ki Burası benim alanım. Ben burada mama yiyorum, burada su içiyorum, burada da uyuyorum. Bunu benim için yaptılar veya ben bunu tasarladım. Burası benim ormanım. Şehir olarak görmüyor köpek. Burayı orman olarak görüyor. Köpek vahşi alana adapte bir hayvandır. Siz ne kadar evcilleştirdiğinizi zannetseniz de siz köpeği sokakta eyvallah e, kulübe yaptınız, mama koydunuz, abi çok evcil köpek oldu, güzel. Hayır, köpek sana evet ben evcilleştim abi demiyor. Köpek diyor ki bu orman benim için çok güzelmiş diyor. Köpek diyor ki ben bu ormanda yaşamak zorundayım. Başka bir ormanım yok diyor. Ve ne diyor biliyor musunuz? Buradan geçeni ısırmam lazım. Buradan geçene havlamam lazım, saldırmam lazım. Neden? Burası benim evim. Arkadaşlar benim evimin bir kapısı var. Ee, bu kapıyı birisi izinsiz çalarsa veya ne bileyim tanımadığım birisi gelirse ön yargılı davranırım. Önce kapıyı açarım. Başlarım bağırmaya. Sen kimsin? Benim kapımı niye çaldın? Hayırdır? Ne oldu? Ne istiyorsun? Daha sonrasında evime girmeye çalışırsa da ben onu ısırırım. Yani vururum, döverim. E şimdi köpeklerde de aynı şey var. Siz ona bir ev sağladınız. Nerede? Kapınızın önünde, sokakta. Sonra da bu köpek oradan geçen birine saldığında dediniz ki bu köpek cani. Çocukları ısırıyor, parçalıyor, yiyor. Abi yemiyor, parçalamıyor, öyle değil. O köpek diyor ki buraya benim, bakın buraya yaklaşmayın. Heh, işte biz burada yanlış yaptık. Arkadaşlar ne yapmamız lazım? Tamam acıyoruz. Eyvallah onlara üzülüyoruz. Bir kap su veriyoruz. Belki onların hayatını kurtarmış oluyoruz ama gündem maddesinde olduğu gibi onların hayatını tehlikeye sokuyoruz. Arkadaşlar elimizden gelen şu var. Öncelikle onların çoğalmasını engellemek. Arkadaşlar çoğalmalarını engelleyelim. Madem böyle iyilik doluyuz, içimizde bir melek var. O zaman alalım, kısırlaştıralım. Götürelim veterinere. dört bin, beş bin, on bin neyse mahallede para toplayalım. Mahallemizde bir köpek var. Bu köpeği kısırlaştıralım. Ki daha fazla çoğalmasın. Daha fazla e, yavru yapıp sokakta bir tane köpekken on tane yirmi tane köpek haline gelmesin. Önceliğimiz bu olabilir. İkincisi, devletimiz ne yapabilir? Arkadaşlar devletimiz bu köpekleri evet toplayabilir mahallelerden, sokaklardan. Daha sonra onlara tasarladığı güzel büyük alanlardaki e, bakım yerlerinde onlara bakım yapabilir. Bunun için bizden vergi alabilir. Nasıl alabilir? Mama satıcılarından, köpek maması üretici fabrikalardan vergi alabilir. Pet shoplardan buna vergi alabilir. Köpek üretim çiftliklerinden ilk başta olmak üzere bunlardan vergi toplayabilir. Bu vergilerle birlikte bu sokak hayvanlarının bakımı, aşılanması, tedavileri, ee, bunların yapılması için çalışacak elemanların ücreti gibi, maaşı gibi, araçlar, ekipmanlar için bu vergiler kullanılarak bu e, kısır döngüye sokularak bu şekilde buna bir çözüm bulabilir.
Ki ben bu şekilde olacağını düşünüyorum. Sizin düşündüğünüz gibi sokaktan köpeklerini alıp götürülüp iğneyle veya ne bileyim işte boynuna tasmayı bağlayıp basarak öldürülmez. Bunu yapılmaz, bu yapılmayacak. Ben bunu düşünmüyorum. Buna katılmıyorum ki eğer böyle bir şey söz konusuysa veya olursa ben şahsen bunun için çok üzülürüm. Çok küserim. Çünkü ben devletime, e, milletime bunu yakıştıramam. Yani bunu yapacak bir topluluk değiliz. Bunu aciz kalmış, milattan önce ne bileyim cahilleşmiş, daha henüz akıllanamamış toplumlar bile yapmaz. Biz bunu yapamayız, yapmayız. Ben bunu böyle düşünüyorum. Umarım da böyle olacak. Arkadaşlar dediğimiz gibi sokak köpeklerine sahip çıkmak istiyorsak onları kısırlaştırabiliriz ki devletimiz bunu yapıyor ama sokak sokak bütün köpekleri toplayıp kısırlaştırmak, salmak yani çok zor, çok imkansız gibi görünen bir şey. Yani bunu birlikte başarabiliriz arkadaşlar. Halk olarak biz buna bir destek verebiliriz. Ya bu sayede de aslında ayaklanmak yerine veya toplumu kışkın, kışkırtmak yerine e, böyle çözümler arayabiliriz. Bunları yapabiliriz. Arkadaşlar bir kap su koyalım. Tamam, kapımızın önüne koyalım. Ama köpeğimiz o suyu içtikten sonra, mamayı yedikten sonra orayı sahiplenecek. Orayı terk etmeyecek ve oradan geçen insanlara, hayvanlara zarar verebilir. Bunu her zaman göz önünde tutun. Ölsün mü? Bekleyelim mi ölmesini? Su içmeden kurusun mu? Mama vermeyelim mi? Hayır, bunu da demiyoruz ama <laughs> en azından ona yani sahip çıkabiliriz. Para veriyorsun. Şahsen ben de para veriyorum. Çiftlikten işte safkan, secereli, harika dediğimiz bir köpeği sahipleniyoruz. Sonra bu köpekten bıkıyoruz. Sonra bu köpeği sokağa bırakıyoruz. Lan bunu yapmayalım. Yani bunu bir vazgeçelim. Bunu bırakalım. Bence ilk çözüm olarak bunu yapabiliriz. Daha sonrasında da o sokak köpeklerinden edinebiliriz. Veya onların e, uysallaşması için, sakinleştirmesi için, en azından onların faydası için e, onlarla ilgilenirken onlara eğitim verebiliriz. Siz hiçbir sokak köpeğine eğitim veren adam gördünüz mü? Hayır, ben de görmedim. Hiçbir sokak köpeğine saldırmaması için eğitim veren bir insan gördünüz mü? Ben görmedim. Sadece su veren, mama veren ve ona bir çadır yapan adam gördüm. Veya bir kadın gördüm. Ama hiç ona e, oturu, kalkı, eğitim öğreten, ne bileyim, onunla vakit geçiren bir insan görmedim. Mama yerine dökersin poşetle böyle lak diye. Aha da bunu ye dersin, burada da uyu dersin, buradan geçeni de ısır dersin ve gidersin. Ondan sonra sokak köpekleri uyutuldu dersin. Yapmayalım arkadaşlar, bu şekilde yapmayalım. Gelin onlara böyle sahip çıkmayalım. En azından sahip çıkacaksak de anlattığım şekilde sahip çıkalım. Bakın onların yaşaması için sokaklar yanlış yerler. Sokaklarda bu hayvanlar yaşayamaz. Onlar sokakta heba olur. Onlar zarar görür. Araba çarpar. İnsanlar zarar verir.
Onlar da insanlara zarar verir. Sokak köpeklerin yeri değil. Pardon. Bu yüzden arkadaşlar el birliğiyle şunu yapalım. Maddi durumu el veren arkadaşlar, vermeyen arkadaşlar, birleşelim. Sokak köpeklerini kısırlaştıralım. Onları e, devletin barınaklarına teslim edelim, götürelim. Orada bakımlarının yapıldığından emin olalım. Devamlı gidip kontrol edelim. Veyahut da falanca kişinin, işte örnek veriyorum, bir arazisi var veya e, büyük bir alanı var. Burada köpek beslemek istiyor. Arkadaşlar böyle alanlara bu sokak köpeklerini götürebiliriz. E, burada onların beslemesi için teşvik edebiliriz. Örnek veriyorum, benim e, İzmit'te büyük bir arazim olduğunu farz ediyorum. Düşünüyorum, inşallah öyle olur. Olacak diye düşünüyorum. Ee, burada mesela büyük bir alanım var. Ben burada köpek besleyeceğim. Çok güzel sokağa salınmış bir sürü köpek var. Sokakta ölüme terk edilmiş köpekler var. Bu köpeklerden alıp benim arsamda bunları eğitip aşılarını, tedavilerini uygulatıp bunları besleyebilirim. Karakteri oturmuş, yavru değil. Ee, ne olacağı belli. Artık e, köpek bünyesi de alışmış sokakta biraz. Bu köpekler benim arsam için çok uygun olur. Ben bunları besleyebilirim. Arkadaşlar bu şekilde, bu mantıkla yürüyelim diye düşünüyorum. Umarım her şey kötü değil, çok güzel olur. Devletimize güvenin. Ben güveniyorum, siz de güvenin. Ee, sokak canlıları sokak canlısı değildir. Onlar canlıdır. Sokak onların evi veya yeri değildir. Hayvanlar sokakta yaşamaz. Hayvanlara göre bir yer değildir. Biz hayvanların olduğu hayatı ele geçirdik. Onların hayatını aldık. Onlara da siz sokakta yaşayacaksınız diye bir e, isim uydurduk. Sokak köpeği. Sokak köpeği diye bir şey yok arkadaşlar. Sokak kedisi diye bir şey yok. Evde beslediğin canlı secereli, sokakta yaşayan hayvan sokak hayvanı olmuyor. Öyle bir cümle yok. Onlara sorarsanız öyle demeyecek çünkü. Ona konuşturabilirseniz o hayvan ben sokak köpeğiyim ya demeyecek. Benim cinsim işte söko, sokak köpeği diyorlar şimdi. Kısalttılar onu bir de. Hani pitbull terrierler vardı ya, pit derlerdi. Sokak köpeğine söko falan diyorlar. Şimdi onu gördüm. Değil abi, değil. Söko değil. Onun bir cinsi o değil, onun cinsi. Onun cinsi ne biliyor musun? İnsan. Evet, onun cinsi insan. Biz tutuyoruz sokaktaki köpeklerle bizim erkek köpeğimizi evde düzgünce dursun diye çiftleştiriyoruz. Üreyen köpeğe de sokak köpeği diyoruz. Değil. Biz köpeğiz. Onlar sokak köpeği değil. Arkadaşlar, Akıllı, mantıklı davranalım istiyorum. Ee, devlet için yardıma edelim. Elimizi uzatalım. Bu devlet çünkü bizim devletimiz. Bu vatan bizim vatanımız. Kimse bu vatanı bize e, bir daha vermeyecek. Başka bir yerde bize al bu da senin vatanın olsun demeyecek. Bu vatan bizim. Biz bu vatanı savunmamız gerekiyor. Sokak köpeklerini öldürecekler deyip sokağa dökülmememiz gerekiyor. Bizim tam tersine sokaktaki köpekler için devletle birlikte <laughs> millet olarak çıkıp fayda sağlamamız gerekiyor. Arkadaşlar bu şekilde davranırsak ee, çok büyük işler başarırız. Çok güzel yerlere geliriz. Hep birlikte başarırız. Ve birçok masum hayvanın canını kurtarmış oluruz. Ben bu şekilde umuyorum. Tam tersi sizin düşündüğünüz gibi olabilir. İstemiyorum. Bunu hiç istemiyorum. İçim el vermiyor. Bunu söylemek bile istemiyorum. Umarım dediğimiz gibi olur arkadaşlar. Ee, anlattığımız gibi olur. Sokak hayvanları değil, hayvanlar kurtulur. Ve biz de bilinçleniriz. Onlarla beraber biz de eğitiliriz. Biz de öğretiliriz. Ve bu şekilde birlikte yaşamaya çalışırız. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Ee, çok sık video atamıyoruz. Ama sizden tek bir dileğim var. Beğenin, abone olun. En azından bir destek verin. Ee, biz de size güzel işler çıkartmaya çabalayalım. Birlikte bir şeyler yapmaya çalışalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sokak hayvanları için, sokakta yaşayan, özür dilerim ben de alışmışım artık. Sokakta yaşayan hayvanlar için el birliğiyle çare bulalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.